Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Bakara suresinin 168-169. ayet kerimeleri. Şeytan haram gıdalarla insanı kendi tarafına çekmek ister. Ayet-i kerimede ey insanlar, yeryüzündeki şeylerin helal ve temiz olanlarından yiyin, yiyecekler hususunda şeytanın adımlarını takip etmeyin. Çünkü o sizin için apaçık bir düşmandır. O size sonucu kötü olan işleri, her türlü çirkin ameli yapmanızı ve Allah hakkında bilmediğiniz şeyleri söylemenizi emreder. Körü körüne taklit etmenin zararıyla alakalı gelen ayetler, onlara Allah'ın indirdiğine uyun denildiğinde onlar şöyle derler: Bilakis bizler atalarımızı neyin üzerinde bulduysak ona uyacağız. Onlar hiçbir şey düşünememiş ve doğru yolu bulamamış olsalar da mı atalarına uyacaklar? Kafirlerin örneği çobanın seslendiği ancak bağırıp çağırmadan başka bir şey duymayan hayvanların durumuna benziyor. Onlar sağırdır, dilsizdir ve kördür. Bu yüzden de düşünemezler. Açıklama bölümü: körü körüne taklit eden kişi aklını kullanmayan kişidir. Başkasının sevdiğini seven, başkasının nefret ettiğinden nefret eden ve başkasının yaptığını yapan kişi taklitçidir. Bazı kişiler için gelenekler, örf ve adetler karşı çıkılamaz kanunlardır. Körü körüne taklitçiliğe ideoloji de din de dahildir. Körü körüne taklit edenler çobanın seslenmesini gürültü olarak algılayan hayvanlara benzerler. Çünkü onlar duyu organlarının tümünü gerçeklere kapatmışlardır. Onlar hakkı dinlemezler, konuşmazlar ve görmezler. İslam'da yasaklanan bazı yiyecekler, gerçekleri gizlemenin cezası ve dalaleti satın alanların durumuyla alakalı gelen ayetler. 172. ayetimiz: Ey iman edenler! Size verdiğimiz rızkın temiz olanlarından yiyin ve Allah'a şükredin. Tabi eğer yalnızca ona kulluk ediyorsanız. Allah Teala size leşi, kanı, domuz etini ve Allah'tan başkası için kesilen hayvanların etini yemeyi haram kıldı. Her kim zor durumda kalırsa istemeyerek ve haddi aşmayarak bunlardan yerse ona bir günah yoktur. Hiç şüphesiz ki Allah bağışlayandır, merhametlidir. Allah'ın kitapta indirdiklerini gizleyen ve onu az bir değer karşılığında satanlara gelince onlar aslında midelerine ateşten başka bir şey doldurmuyorlar. Allahu Teala kıyamet gününde onlarla konuşmayacak ve onları temize çıkarmayacaktır. Onlar için elem verici bir azap vardır. İşte bunlar hidayet varken dalaleti, affedilmek varken azabı satın alan kişilerdir. Onlar cehennem ateşine girmeye ne kadar da cüretkarlar. Bu azabın sebebi şudur. Allahu Teala kitabı hakka uygun bir şekilde indirdi. Fakat onlar onu gizlediler. Kitap hakkında ihtilaf edenlere gelince onlar derin bir çıkmazın içindedirler. Gerçek iyilik nedir? 177. ayetimiz. Gerçek iyilik yüzünüzü doğu ya da batı tarafına çevirmeniz değildir. Gerçek iyilik bir kimsenin Allah'a, ahiret gününe, meleklere, kitaplara ve nebilere iman etmesidir. Gerçek iyilik bir kimsenin malını sevmesine rağmen onu yakın akrabalarına, yetimlere, yoksullara, yolda kalmışlara, muhtaç olduğundan dolayı yardım isteyenlere ve boynundaki kölelik bağını çözmek için yardım isteyene vermektir. Gerçek iyilik namaz kılmak, zekatı ve zekatı vermektir. Gerçek iyilik söz veren kişilerin verdikleri sözde durmalardır. Gerçek iyilik yoksulluk, zorluk ve savaş zamanlarında sabırlı olmaktır. İşte imanlarında sadık olanlar bunlardır. İşte muttakiler bunlardır. Kısasta hayat vardır. Ey iman edenler! Bilerek öldürmelerde size kısas farz kılındı. Hüre karşı hür, köleye karşı köle ve kadına karşı kadın öldürülür. Maktulün velisinin diyet karşılığında katili kısastan affetmesi durumunda maktulün velisinin güzel bir yol takip etmesi, katilin ise diyeti ona güzellikle ödemesi gerekir. Bu hüküm Rabbinizden bir hafifletme ve rahmettir. Bundan sonra her kim haddini aşarsa onun için elem verici bir azap olacaktır. Ey akıl ve vicdan sahipleri, kısasta sizin için hayat vardır. Ancak bu yolla cinayet işlemekten korkarsanız. Açıklama bölümü, kısas kasıtlı öldürmelerdeki ilahi hükümdür. Bu hüküm maktulün ailesinin alacağı karara bağlıdır. Devletin bu hükmü reddetme yetkisi yoktur. Maktulün ailesi isterse kısas hakkından vazgeçebilir. Bu durumda maktulün ailesine diyet tazminat verilir. Kısasta hayat vardır ilkesi insanlar arasındaki cinayetleri azaltmada caydırıcı bir role sahiptir. Bir katilin ölmesi ile binlerce insanın katil olması ve bir o kadar insanın ölmesinin önüne geçilmiştir. Vasiyetle ilgili bazı hükümler. 180. ayetimiz, sizden birinizin ölüm saati yaklaştığında bu kişi eğer bir mal bırakacaksa bunu adalet ölçüsüne uygun bir şekilde anne babasına ve yakınlarına vasiyet etmesi ona farz kılındı. Vasiyet yapmak muttakiler için bir sorumluluktur.
Her kim bu vasiyeti duyduktan sonra onu değiştirirse onun günahı onu değiştirenlerin üzerinedir. Hiç şüphesiz ki Allah işitendir, bilendir. 182. ayetimiz her kim vasiyet eden kişinin kasıtlı bir şekilde birini kayırdığından veya bilmeden günaha düşmesinden korkarsa ve bu nedenle onların arasını düzeltmek için vasiyete müdahale ederse ona bir günah yoktur. Hiç şüphesiz ki Allah bağışlayandır, merhametlidir. Orucun farz olması ve oruçla ilgili bazı hükümler. 183. ayetimiz: Ey iman edenler! Oruç sizden önceki ümmetlere farz kılındığı gibi size de farz kılındı. Böylece kendinizi günahlardan korumuş olursunuz. Oruç sayılı günlerdedir. Sizden her kim o günlerde hasta olursa veyahut yolculuktaysa başka günlerde oruç tutsun. Orucu tutmakta zorlananlar ise bir yoksula yemek fidyesi versin. Her kim bir cezadan veya bir sebepten dolayı değil de kendi isteğiyle bir hayır yaparsa bu elbette onun için en hayırlısıdır. Eğer bilirseniz oruç tutmanız sizin için daha hayırlıdır. Ramazan ayı insanlar için rehber olan, hidayetten ve Furkan'dan apaçık ayrılan, apaçık ayetler taşıyan Kur'an'ın indirildiği aydır. Sizden her kim bu ayı görürse bu ayda oruç tutsun. Her kim hastaysa veya yolculuktaysa başka günlerde oruç tutsun. Çünkü Allah sizin için kolaylığı istiyor, size zorluk çıkarmak istemiyor. Onun sizin için kolaylık istemesi, Ramazan ayının orucunu tamamlamanız, sizi hidayete muvaffak kılmasına karşılık Allah'ı yüceltmeniz ve şükretmeniz içindir. 186. ayetimiz: Ey Muhammed Aleyhisselam! Kullarım sana beni sorarlarsa şunu bilsinler ki ben onlara yakınım. Bana dua ettiği zaman dua edenin duasına icabet ederim. Bu nedenle onlar benden dualarını kabul etmemi istesinler ve doğruluğa ulaşmak için bana iman etsinler. Ey iman edenler, ey müminler! Oruç gecelerinde eşlerinizle münasebette bulunmanız size helal kılındı. Eşleriniz sizin elbiselerinizdir. Siz de onların elbiselerisiniz. Oruç gecelerinde eşlerinizle münasebette bulunarak kendinize hainlik ettiğinizi Allah çok iyi biliyordu. Ama o sizin tevbenizi kabul etti ve sizi affetti. Bundan böyle eşlerinizle birlikte olun ve Allah'ın sizin için takdir ettiğini arzulayın. Fecir vaktinin beyaz ipliği siyah ipliğinden ayırt edilinceye kadar yiyin ve için. Sonra orucu akşama kadar tamamlayın. Mescitlerde itikaftayken eşlerinizle münasebette bulunmayın. Bunlar Allah'ın sınırları olup sakın oraya yaklaşmayın. Allah-u Teala insanlara kendilerini günaha düşmekten korusunlar diye ayetlerini işte bu şekilde açıklıyor. Rabbim bizlere Peygamberimiz Aleyhisselam'ın, sahabe-i kiramın, tabi'in ve tabi'in ve kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.